Yani Türkiye'nin hudutlarının dışında bir faaliyet var ve bu faaliyet Türkiye'nin e, güvenliğini sarsıyor. Şimdi efendim bu da iftira, bu da yalan. Neden diyeceksiniz? Şimdi günlerce hatta birkaç sene evvel kara tehlike, kara tehlike diye bir zatı muhteremden bahsediyorlar. Bu zatı muhterem bir zamanlar bu memlekette Diyanet Reis Muavinliği yaptı. Efendime söyleyeyim memleketimizin bir vilayetinde müftülük yaptı. O zatın bu yıllarında kendisine ait e, öyle ya araştıralım bakalım Türkiye'nin çok ciddi bir istihbaratı var. Böyle bir kompleksi var mıydı? El cevap yok. Zaten böyle bir iddiası, böyle bir niyeti olmuş olsaydı elbette Türkiye devlet olarak onu hesaba çekerdi. Ve vatandaş da bu teröristi gözünün önünde görürdü. Şimdi bu adamcağız gitmiş bilmem kaç yaşına. Efendim Avrupa'ya gitti oldu terörist. Yok canım. Yok, öyle bir gösteriyorlar ki bunun etrafında binlerce insan. O da yalan, o da yanlış. E, bu zatı etrafında bir defa öyle iddia edildiği gibi bir gücün, bir kuvvetin olduğu kesinlikle yanlış. Böyle bir şey yok. Artı bunlar gidiyorlar bir kahvenin içerisinde e, konuşuyorlar. Bu konuşmalarını kalkıp Türkiye'nin gündemine getirmek istiyorlar. Bence bu bir e, istismardır. Daha doğrusu onu göstererek Türkiye'de Müslümanların hürriyetlerini gasp etmeye çalışmak isteyen bir takım insanların oynamış olduğu oyuna alettir bu. Anlatabildik mi? Öyle de olmuş olsa peki kaç tane terörist şu ana kadar onlardan yakalandı? Yakalandı mı söyleyin. Ben şahsen bilmiyorum. Varsa göre göstersinler. Türkiye'nin televizyonları var. Bir sürü kanallar var. Bir sürü gazeteler var. Ha, böyle bir şey de yok. O halde bunlar bence bir safsatadır. Kuru bir efendime söyleyeyim e, Müslümanı yıpratmak, e, Müslümanı istihza etmek, Müslümanın üzerine gelmek için uydurulmuş senaryolardır. Hiçbir Müslüman bir defa vatan ve milletin bölünmesine kesinlikle müsaade etmez. Bu devlet bizim devletimiz. Bu vatan bizim vatanımız. Bu insan bizim insanımız. Değil mi? E bu vatan, bu vatanı vatan olarak bilen insan nasıl olur da bu vatanın bölünmesine karşı çıkabilir, şey, efendim yanında olabilir, bölünmesinin yanında olabilir. Devlet bizim, vatan bizim. Öyle değil mi? Ha. O halde bu iddialar müminleri, Müslümanları yıpratmak için tamamen iftiradır. Bunu milletimizin çok iyi bilmesi lazım. Hiçbir tehlike yoktur İslam adına. Varsa göstersinler. İşte şu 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 desinler. Değil mi? Senelerce Güneydoğu'daki tehlikeye dini tehlike derlerdi. E gördün mü şimdi P K K nasıl çıktı karşılarına? Din tehlike olmaz kardeşim.
Dini tehlike olmaz. Bunu böyle bilesiniz. Bilmemiz lazımdır.